Kardeşimizi bulduk derken yine illet onu bizden almak ister.
Bu tapınakçılar ne kancık erlerdir ki pusatla bükemediklerini zehirle yok ederler.
Her yerdeler. Her taşın altından çıkar bu deyuslar.
Onların kudreti İslam aleminin acizliğindendir. Kendilerini olduğundan büyük göstermek isterler. Her yere korku salarlar. Ama bizi yenemediler ve yenemeyecekler. Eğer onlar her yerdeyse biz de her yerde olacağız. Yiğitlerim, bana bir müsaade edin Afşin Bey'le yalnız kalayım.
Buyur Ertuğrul Bey.
Artık bana kim olduğunu söyle Afşin Bey. Neredeydin ve neden geldin?
Ahlat'taydım ve aksakalların yanındaydım. Ertuğrul Bey, Oğuz Kağan'dan bu zamana Türk devletleri ve Türk boyları aksakalların elinde doğar ve büyür ve ilelebet böyle olacaktır. Ahlat da bizim Anadolu'ya açılan kapımızdır. Aksakallar da orada konaklar. Onlardan size havadislerim var.
Nedir?
Moğollar gittikçe güçleniyor. Tüm Oğuz boylarını bir araya getirmemiz lazım. Sizden de Kayı boyunu tekrar Anadolu'ya getirmenizi istiyorlar.
Babam tanır mı aksakallıları?
Aksakalları tanımak herkese nasip olmaz Ertuğrul Bey.
Ben tanımak isterim.
Onlar seni tanımak isterse bu mümkün olabilir. Ancak Kayı boyunu bir an evvel Anadolu'ya geçirmemiz lazım. Moğol eşkıyası bir azgın boğa gibi geliyor. Onları durduracak erlere ihtiyacımız var.
Kara süzme gözlerim uyku bürümüş. Aç artık. 12 kemikçiğin harap olmuş. Topla artık.
Allah'ın verdiği tatlı canın seyrandaymış. Yakala artık. Öz gövdende canın varsa erim, haber bana. Karabaşım kurban olsun sana. Akar senin suların kazılıkta. Akarken akmaz olsun. Biter senin otların kazılıkta. Biterken bitmez olsun. Koşar senin geyiklerin kazılıkta. Koşarken koşmaz olsun. Taş kesilsin. Ne bileyim erim. Arslandan mı oldu yoksa kaplandan mı? Ne bileyim erim. Bu kazalar sana nereden geldi? O gövdende canın varsa haber bana. Karabaşım kurban olsun sana. Ağız dilden bir haber ver bana.